Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün bu videoya başlamak o kadar zordu ki benim için. Yani niye bilmiyorum. Çok çok üşengeçim. Çok üşengeçim. Yeni yıl başladığından beri içimden de hiçbir şey yapmak gelmiyor. Ama bugün dolabımı düzenlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bugün benimle berabersiniz. Size dolabımdaki parçaları da hem göstermiş olurum. Şu ince kapaklı yer tamamen kapkarışık. Hani kapkarışık. Akşam da bir yere gideceğim. Eğer bana eşlik etmek isterseniz gelebilirsiniz. Önce şuradaki çamaşırları toplayacağım. Sonra da <laughs> burayı toplayacağız. <laughs> Ben gerçekten bu işlemi tek başıma yapamıyorum. Biriyle konuşmam gerekiyor. O yüzden lütfen bugün bana siz eşlik edin. Çünkü çok dikkatim dağılıyor. Aşırı her şeye dikkatim dağılıyor. Telefona bakasım geliyor. Akşam oluyor. Üşeniyorum. Kıyafetler yatağımın üstünde kalıyor. Kenara çekiyorum. Öyle yatıyorum falan. Halledeceğiz. Sürekli bok varmış gibi yeni kıyafet alıyorum demeyeceğim. Çünkü benim işim biraz bu olduğu için kıyafet göstermek, outfit olduğu için sürekli kıyafet tabii ki geliyor ve ben de alıyorum. Ama ben sığamıyorum. Ayıklarım da aralarından. Şurada da ayıkladıklarım vardı. Ya dolaba koyuyorum ya da birilerine veriyorum. Bu videonun yorumlarından birkaç kişiyi seçip böyle kıyafetlerden yollamak isterim. İlk önce hepsini şöyle bir yığım, yığım. Hepsini bir yığalım diyorum. Dolabı toplarken konuşmak istediğim için mikrofonla takılıyoruz bugün. Şöyle saçımı da toplayayım azıcık. Bu raf böyle kazaklarımın olduğu bir raftı. Tekrardan öyle yapacağım büyük ihtimalle. Hepsini indiriyorum ya. Bu işlem genelde böyle geceleri gelirdi bana. Ama artık öyle gece bir vaktim yok. Yarın çekimim var ve akşam da Bilge Su'yla buluşacağım. Bali'den geldi o ve hani çok özledim onu. Büyük ihtimalle full onunla takılırım. Cumartesi günü de İzmir'e gidiyorum. O yüzden bu dolabın düzelmesi lazım benim bavul hazırlayabilmem için. Fiyasko. Neyse halledeceğiz. Sıkıntı yok. Kıyafetlerimi, en azından sevdiğim kıyafetleri giymesem de dolabımda tutma gibi bir huyum var. Onu yapmak istemiyorum. Yoruldum. Neyse ki diğer yerleri dağınık değil. Bu tarafları kapattım. Benim düzenim şöyle. Buraya atkılarımı koyuyorum. Buraya kazaklarımı koyuyorum. Buraya tişörtlerimi koyuyorum. Buraya croplarımı koyuyorum. Buraya uzun kollu üstlerimi ve ceketlerimi koyuyorum. Ceket değil, hırka. Bunun gibi hırkaları koyuyorum. Ceketle hırkayı hep karıştırıyorum. Şuraya da böyle uzun eteklerimi, giydiğim günlük altları koyuyorum. Şunları falan. Pijama olarak bunları giymeye kıyamıyorum. Başlıyoruz. Elime bununla gelmişken. Şimdi İzmir'e gideceğim dedim ya.
O kadar zor geliyor ki şu an İzmir'e gitmek. İzmir'den İstanbul'a taşındığımdan beri hep böyle İzmir'e karşı bir nefretim var. Ya İzmir nefreti değil aslında hani çünkü yaşananlarda şehri suçlamamak lazım. İnsanlar da hata yani. Oraya gidince böyle bir boğuluyorum ve gitmek istemiyorum ama hani ailem, babam en azından orada yaşıyor, akrabalarım orada ve hani babamla bayağıdır o da çalıştığı için hani görüşemiyoruz. Gelemiyor yani buraya. En son en son ne zaman görüştük abi? Temmuz'da ben mezun oldum o zaman. O ne ya? Ya burada da işlerim, kafam falan böyle aşırı dolu olduğu için gitmiyorum. Gidemiyorum daha doğrusu. Ve bir noktada böyle ayaklarım geriye geriye gidiyor yani işte orada yaşananlardan dolayı. Yaşananlar dediğim en son İzmir'den taşınırken aldatılarak taşındığım için aslında hani o duyguyu hatırlamıyorum bile. Hani o anki nefretimi, sinirimi falan hatırlamıyorum bile ama İzmir nedense benim gözümde kötü bir yer olarak kalmış yani böyle. Ama çok da özledim yani gerçekten. O yüzden gitmek istiyorum. Ay bu eteği bu arada yeni aldım. Çok güzel. Si, Sider, neyse Cider diye yazılan bir uygulama var. Nasıl okunuyor bilmiyorum. O uygulamadan Türkiye'ye gelmiyor. Ege'ye gelirken dedim ki aşkım senin evine söyleyeceğim. Bana getirir misin? Şu eteği aldım. Bir de bir tane takım aldım. Onlar da çok güzel ama onu daha giymedim. Belki İzmir'de giyerim. <laughs> Hava buradan daha iyi gözüküyor yani. Şimdi uzun eteklerimi de oraya koyacağım. Böyle bir şey var. Bunlar etek değil de bele bağlanan etekimsi şeyler. Pantolonların üstüne ya da mikro şortların üstüne falan güzel oluyor. Kaygılıyım ya. İzmir konusu beni hep kaygılandırıyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden yani. Bazı şeylerle de yüzleşmek lazım abi. Görürsem göreyim. Saçma sapan insanlar, ne yapayım yani. Babam orada. Şöyle bir üst almışız. Bakınız. Giydim mi diye sorun. Giymedim. Giymek istiyorum ama bir gün. Normalde kışlıklarım, şey yazlıklarımı ben ayırdım. Ayrı bir hurçta yatağımın altında duruyor. Ama bazı yazlık üstleri de bıraktım çünkü kışın da giyiyorum. Umarım giyeceğim deyip böyle buraya koyuyorum. Bu da çok tatlı bir üst. Bu tür üstlerde benim gerçekten dikkat ettiğim bir şey var. Onu söyleyeyim size. Bunu ben Zara Çocuk'tan aldım. altı yedi yaş. Ama tabii deneyin yani. Bu tür tişörtlerde ben artık böyle çok aşırı crop şeyler giymiyorum. Üstümdeki gibi böyle H and M'den almıştım. Tam böyle göbek hizamda biten, ya göbek deliğimin tam üstüne ya da göbek deliğimin altında düşük bel şeylerle giyebileceğim üstleri tercih ediyorum. Bu da öyle bir üst. Bunu da severek almıştım. Sarı olduğu için böyle hani bana acaba yakışmıyor mu diye düşünüyordum ama giyeceğim. Ay bu üstümü çok seviyorum. Bakın. Bu üst tam böyle iki binlerin başında ablamın ve annemin giydiği üstlere benziyor. Böyle hatta buna bakınca nedense bolero diyesim geldi. Ablam çok giyiyordu bolero. Bunlar birleşik bu arada. İçinde böyle boyundan askılı bir şey var. Üstünde de yelek gibi. Bu tür atletler zaten hep giyiliyor arkadaşlar. Bence bakın dolabın olmazsa olmaz parçaları bir kere şöyle basic üstler. Çünkü her şeyin içine giyiliyor. Gömleğin içine giyiliyor. Bakın bunlar. Blazer'ın içine giyiliyor. Her şeyin içine giyiliyor. Yani genelde de böyle güzel parçaları ben H and M'den falan buluyorum. Ya da Bershka'da oluyor mesela. Az önce gösterdiğim o sarı atlet Bershka'da falan oluyor. Bu tür basicler ama hep H and M bunlar.
Geçen gün bir de neyi fark ettim biliyor musunuz? Moralim bozukken abi direkt gidip bir şeyler almak istiyorum. Bunu artık durdurmak istiyorum bir noktada. Çünkü anlıyorum bu bir savunma mekanizması haline gelmiş alışveriş yapmak ama batıracak beni. Dolaba da sığmıyorum. Yapmamak istiyorum. Ay bunu da çok seviyorum. Bakın böyle işlemeli, dantelli, hafif böyle transparan iç gösteren şeyleri çok seviyorum. Bunu Mudo'dan almış. Bu arada şu sorundan da <laughs> bahsetmek istiyorum size. Ya tabii ki influencer olarak bizden böyle bir link verme şeyi bekliyorsunuz. Ya çünkü işimiz bu ya. Ben neredeyse giydiğim yüzde seksen hiçbir kıyafetin linkini veremiyorum. Çünkü ya eskiden almışım, yani bayağıdır, hani üç dört yıldır hatta daha uzun süredir giydiğim şeyler var. Ondan sonra ikinci el oluyor ya da genellikle yani. Çünkü yeni bir şey baktığımda böyle çok beğenmiyorum. Yani onların hemen linkini veriyorum aldığımda ama hani bir eski üstlerim gibi olmuyor sanki onlar. Bazı böyle ne denir ona? Kült kıyafetlerim var mesela. Onların linkini veremiyorum. Kızmayın bana o yüzden, tamam mı? Böyle tatlı süsleri de severim. Öyle çok güzel gözüküyor. Bir de dolabımda sevdiğim şeylerden biri. Tişörtleri beyaz ve renkli olarak ayırıyorum. Renkli ve siyahlar olarak ayırıyorum. Öyle bulması daha kolay gibi geliyor yani. Kafamda öyle kodluyorum bazı şeyleri. Keşke annem bana eski kıyafetlerini de bıraksaydı. Neden bırakmadın diyorum. Nereden bileyim senin giyeceğini ben diyor. Verdim diyor. İhtiyaç sahiplerine falan vermiş. Tamam ya verirsin tabii ki yani de. Hani böyle bazı parçalar vardır ya, özel parçalar. Onu çocuğuna saklarsın yani. Mesela benim öyle parçalarım var yani benim dolabımda. Ben de satıyorum, veriyorum insanlara ama bazı böyle spesifik parçalar olur ve dersin ki abi ben bunu çocuğuma bırakacağım. Annem onu hiç yapmamış. Hiç yani. Bu atlet ne kadar büyük ya. Ege için falan mı ayırdım acaba ben? Neyse. Aa, bir de forma. Forma çok seviyorum. Bence insanlar daha sık forma giymeliler. Özellikle de böyle içine gömlekle, çizgili tişörtle. Mesela bu içine çizgili tişörtle falan çok güzel oluyor. Altına da böyle baggy pantolon giyersiniz, etek giyersiniz. Ben kot etek giyiyorum bazen. Baggy pantolon giydiğim de oluyor ama kot etekle bence daha güzel oluyor. Giyiniz. Böyle hırkam, hırkamsı üst değil de kısa kollu hırka. Üstleri de çok seviyorum. Bu rengi de kendime çok yakıştırıyorum. Mor rengi. Çok severim. Yani dolabımda sorsanız kaç tane par- böyle parça var? Mor renk. İki. Ay çok eğleniyorum şu an ya. Gerçekten. Ben yoksa ı-ı, imkanı yok. Ben dolabı tek başına düzenleyemem. Olmaz. Yine benim basic göbekte biten croplardan. Bu, bunu maviden almışım mesela. Ve kumaşı çok güzel. Yumuşacık. Bu arada kumaşı demişken büyüdükçe, yani eskiden hiç dikkat etmiyordum ama kesmişim bunu. Ama bu pamuk diye hatırlıyorum. Büyüdükçe böyle kumaş kalitesine daha çok takılıyorsunuz. Eskiden bilmiyorum çok <laughs> önemli değildi yani benim için kumaş kalitesi ama büyüdükçe böyle, böyle bir hassaslaştım. Daha böyle kaliteli şeyler giymek istedim falan. O yüzden çok dikkat ediyorum şu an böyle bir şey alırken kumaşına falan. Ama tabii ki Inditex'ten aldığınız üstler bazen akriliktir, polyamiddir falan çıkabiliyor. Yapacak bir şey yok yani. Bak böyle üstleri de çok severim.
Dantelli. İçine bralet güzel olur. Aa bak mesela bir dakika. Şimdi annemin hakkını yemeyeyim. Bunu annemin dolabından bulmuştum. Kraliçe sadece bunu bırakmış. Yok, bu çok güzel bir üst gerçekten. Annemin de çok sevdiği bir üstü. Sevdiği için büyük ihtimalle <laughs> kimseye vermemiş. Yelekler çok severim ama yelekleri acaba neyse ya şuraya koydum artık. Onu da koyayım. Askıya mı assam diye düşünme. Neyse. Bakalım. Uzun kollu basiclerdi. Çok güzel. Bakın bunu Uniqlo'dan almışım mesela. Keşke Türkiye'de Uniqlo olsa. Arkadaşlar gerçekten bence bu işi çok iyi yapıyorlar. Bu da böyle yarım bir boğazlı kazak. Ben çok uzun boğazlı kazak giyemiyorum. Sanki bana yakışmıyormuş gibi ama bazen lazım da oluyor. Bu böyle biraz ince bir üst. Bunu Trendyol'dan almıştım. İçine braletle yine. Yani benim çoğu üstüm içine bralet giyilebilecek bir üst olması gerekiyor. Seviyorum. Seviyorum seni. Bu videoda sen böyle böyle konuş konuş konuş. Bu video yüz dakika. Dolaptan bir etek aldım. Nasıl kombinleyeceğim bilmiyorum ama kombinleyeceğim yani bir şekilde. Var kafamda bir şeyler. Eteği otuz liraya mı ne aldım? Etiketi üstünde. Etek otuz euroymuş. Bunu Bengü, Bengü Tiryaki. Dolapta nasıl güzel şeyler bulabileceğinizi çok güzel anlatmış canım arkadaşım. Ona bir bakın. Şimdi şort için burada bir alan belirlememiştim. Yani nereye koyabilirim bilmiyorum. Neyse kenarda kalsın. Sen dur orada. Sen bekle orada. Allah'ım biri gelse. Şöyle şak şuk toplayıp her yeri. Ben bu üstü çok severek almıştım. Ee, Forever yirmi bir'dan aldım. Ama dediğim gibi crop üst sevmediğim için çok sık giyemiyorum ama çok da severek aldığım için ona biraz daha şans veriyorum. Tamam mı canım? Lütfen giyeyim yani seni. Yine bir atlet. Yine yine yine. Abi sekizde de Kadıköy'de olmam gerekiyor. Yiğit ve Denizler'le beraber Heated Riley'nin izleme partisi <laughs> olacak <laughs> Yiğit'in evinde. Ve tişört bastırtmış galiba Yiğit. Ben de bastırttım da şu an kirli de yani tişört. Bayağı giydim çünkü onu. Hep tek başıma izledim diziyi de birileriyle izlemek ve böyle hep birazdan reaksiyon vermek nasıl olacak çok merak ediyorum. Ay bu üstü de çok seviyorum. Bu arada dolaptan yüz yetmiş liraya almıştım arkadaşlar. Geçen gün şeyi düşündüm. Heated Riley'nin bu kadar sevilme sebebi. Oyuncular, oyunculukları gerçekten çok iyi zaten de. Böyle insanların oyunculuk oyunculuktansa gerçek duyguları anlatan oyunculara ve gerçek tepkiler veren oyunculara ihtiyaç duyduğunu anlayabiliyorum bu diziyle beraber. Çünkü bizim gerçekten bir şeyi sevebilmemiz için, yani izlediğimiz bir şeyi sevebilmemiz için o insanları içselleştirebilmemiz gerekiyor. Onların yaşadıkları olayları içselleştirip bağ kurmamız gerekiyor bir yerden. Connor ve Hudson çok çok iyi oyuncular bence ki. Ve duyguları bana çokça geçti. Bir tane röportajlarında da şeyi izledim. Hetero ilişkideki insanların da, yani özellikle hetero kadınların da neden bu kadar bu diziyi içselleştirdiği ve işte sevdiğiyle alakalı. Çünkü kadınlar hetero ilişkilerden o kadar sıkılmış ve hani erkeklerin sürekli duygularını göstermemesinden o kadar müzdaripler ki bu diziyle beraber erkeklerin de o içsel dünyasını göstermesi, bir erkeğin her ne kadar sert gözükse de aslında o yaşadığı içsel çatışmayı da monologları da çok iyi anlattığı için bence ve sonrasında da çok güzel bir hikaye ve anlayışla sonlandığı için bence bu kadar seviyoruz. Samimi hissettiriyor ya böyle şeyler. Ben en çok ona şey oldum. Cottage'da <laughs> koltukta böyle ayaklarının değdiği yer bile yani o kadar gerçek ki. Ve ben en son ne zaman bu kadar bir şeye fangirl olduğumu hatırlamıyorum. Sürekli bununla ilgili şeyler repostluyor ve izliyorum. Abi insanların gerçek bir şeylere ihtiyacı var. Anlıyor musunuz? Karakterlerin katıldığı talk show'lar vesaire, yani oradaki tepkileri aşırı gerçek olduğu için insanlar içselleştirdi yani onları da. Böyle bir varsayım. Sal. Aslında bu world. Abi halk ekmeği tişörtleri çok komik oluyor ya. Azıcık şu kazaklardan da yerleştirelim. Bu kazağı da çok seviyorum. Quite Often'ın kazakları çok güzel oluyor bence. Kalıpları güzel oluyor yani. Gerçekten her şeyi bol almama rağmen bu mesela S beden olması gerekiyor. Ay, bu üstümü de çok severim. Ben çizgili, polo yaka, bu tür şeyleri çok seviyorum. Çok severim. Benim adım Nergis, soyadım Aksu. Dolap tasarımımı yapıyorum şu an size. Yani şöyle bölümler hemen hemen kafanıza oturdu diye düşünüyorum. Ben şöyle biraz daha toplayıp geliyorum. First met you, you told me you never fall in love. Herkes Demi Lovato falan dinlediğim her şeyi öğrendiniz ya siz de. Neyse, bu playlistim çok fena bu arada. Şimdi Lorde çalıyor mesela. Şunu hemen Club'dan almıştım. Bir türlü geriye gelmedi stoğu. Benim istediğim bütün renklere sahip yani. Bas köşemize koyuyoruz. Bunu da ben Penti'den almıştım galiba. Öyle hatırlıyorum ya. Kışın atkı gerçekten kurtarıcı oluyor. Bunu Beşiktaş Çarşı'dan herhangi bir aksesuarcıdan aldım. Hani herhangi bir. İnsanlar atkı ve berelere yeterince önem vermiyor kışın. Bunlar kıyafetin kurtarıcı parçasıdır arkadaşlar. İncecik ama bir şekli var yani. Bunu bunu bir pazarından aldım galiba. <laughs> Ay, geçen gün Lacoste'tan şöyle bir üst aldım. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu ceketi de oradan aldım. Ve yani dünyanın en iyi ceketi falan. Şunu Zara'dan almıştım ve yakalarına bakın. Hala giyiyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Giymeye de devam edeceğim. Ama böyle oluyor. Yani mesela of bak bir şey söyleyeceğim. Ne katlıyorsun yani? Bu eteği en son iki yıl önce falan giymişimdir yani. Hayır. Sonra dolabımda niye yer kalmadı? Bu tişörtü seviyorum ama. Bunu da Nude Project'ten almıştım. Ben belki de az önce gösterdiğim üstte şunda. <laughs> Ben acaba kıyafetlerimi çok sık mı yıkıyorum diye düşünüyorum. Yani bir giydiğimi bir daha giymem mesela. Ya kot pantolonlarım öyle değil. Yani iki üç kere giyerim ya da paçası kirlenir atarım kirliye ama bilmiyorum. Üstüme giydiğim şeyleri bir daha giyemiyorum. Çok sık yıkıyorum yani öyle olunca da. Bu üstü de çok seviyorum. Bu üstü de Vans'ten almıştım. Gıcık oldum kendime. <laughs> Vans ya, Vans abi, Vans'tır. Ama Vans diye okunuyor ya. Çok dalga geçildi zamanında da artık telaffuzumuza çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birileri bir şey demesin diye. Üzülüyoruz yani çünkü biz de herkes herkesin yanlışını arıyor ya. Ne, neyse Vans Vans oradan aldım arkadaşlar. Güzel bir üst bu da. Bu konuda ben çok şey hissediyorum ya. Neden hani sürekli insanların telaffuzunu düzeltme ihtiyacı hani duyuluyor? Ben onu anlamıyorum. E ben mesela hiç kimsenin telaffuzunu düzeltmeye çalışmam. Ya da mesela cümleyi eksik söyler falan, yani önemli bir şey yoksa, hani ne bileyim sunum munum yapmıyorsa, dikkat etmesi gereken bir noktayı söylemem gerekmiyorsa, video çekerken, sohbet ederken telaffuz düzeltenler beni şey oluyorum yani. Abi tamam ya. Of, siz de iki kelime konuşturmuyorsunuz yani oluyorum. Gerçekten o insan, yani ben böyle hissediyorum. Zamanında o insanlar böyle çokça telaffuz konusunda dilleri yanmış ve bunun en büyük örneği mesela benim erkek arkadaşım Ege de çok böyle telaffuz düzeltiyor. Yabancı ülkede yaşamasından kaynaklı da anlıyorum. Hani belki İngilizce yanlış olan şeyler ona batıyor ama zamanında mesela o da Kanada'da okurken çok böyle zorbalanmış sunum falan yaparken. Oradan böyle bir bağlantı kurdum. Bence sürekli böyle telaffuz düzelten insanlar, yanlış düzelten insanların zamanında birileri tarafından sürekli düzeltilmeye maruz kaldığını düşünüyorum. Onlar da sürekli kendisiyle bir insana özdeşim yapıp ona yansıtma yapıyor ve geçmişte yaşadığı duyguyu ona aksediyormuş gibi hissediyorum yani. Başka bir açıklaması olamaz. Önemli değilse düzeltmeyin hiçbir şeyi. Bırak ya, ne, ne nasıl istiyorsa konuşsun insanlar ya. Gerçekten dünya bunun için çok kısa zamanlı vakit geçirdiğim bir yer. Eskiden kazaklarımı askıya asardım ama artık asmıyorum. Neden? Birincisi arkadaşım gelip bana dedi ki kazakları askıya asma, süner. İkincisi evet sünüyor. Gerçekten gördüm. O yüzden böyle katlayıp koyuyorum ama kazak da dünyanın en çok yer kaplayan şeyi falan. O yüzden hep sıkış tepiş. Askıya şöyle bir asma yöntemi var. Öyle de e, bilmiyorum, genel sığmıyorum herhalde ben. O yüzden her şeyi sıkıştırıyorum. Neyse. İstediğimi buluyor muyum? Buluyorum. Giyiniyor muyum? Giyiniyorum. Sıkıntı yok. Ay, böyle atları da çok seviyorum. Yumuş yumuş. Bunu Calzedonia'dan mı? Intimis Calzedonia'dan almıştım galiba. Bir tık tabii <laughs> paçalar fiyasko çünkü uzun geliyor. Bu da kesilmez. Ben bazı şeylerin paçasını kendim kesiyorum çünkü. Böyle giymeye mahkumum yani onu. Güzel çünkü. Biz Disney çocuğuyuz ha. Tişörtün kalıbı da çok güzel. Ama bunu da hiç giymiyorum çünkü bende çok benzer bir sürü tişört var. Neyse. Az önce ne düşündüm biliyor musunuz? Yine böyle telefona daldım dolabı toplarken bir anda. Benim acil bir şekilde kaydırmayı bırakmam gerekiyor. Arkadaşlar ben şu sıralar çok kaygılı uyanıyorum. İnanılmaz kaygılı uyanıyorum yani.
Çünkü sürekli bir şeye geç kalıyormuşum gibi uyanıyorum. Hayata geç kalıyormuşum. Yapmam gereken şeylere geç kalıyormuşum gibi uyanıyorum. Çünkü Instagram'da az önce de yaşadım onu hani. Bir şey görüyorum, biri bir şey yapmış, bir yere gitmiş falan. Geç kalıyormuşum gibi. Hayır abi, benim mesela şu an hayatıma gerçekleştirmem gereken şey bu yani. Her şey sırası geldiğinde, kendi gerçekliğinde ve benim gerçekliğimde gerçekleşecek yani zaten. Ben neyin acelesindeyim yani? Üstüne üstlük bir de sabah kalkıp kendime anksiyete yaratacak kadar neyin endişesindeyim. O yüzden kaydırmayı bırakmam gerekiyor. Ya hiç iyi gelmiyor ya. Sürekli bir şeylerden geç kalıyormuş gibi hissetmek ya da zaten geç kalıyorum deyip bir şeyler için aksiyon alamamak beni tembelliğe ve ertelemeye sürüklüyor. İki ucu boklu değnek. Ne bu yani? Bir loop'un içerisine dönüp dolaşıyorum yani. Kaydırmayı bırakıp kendi yaşantımı yaşamam gerekiyor yani. Bu kadar basit. Hiçbir şey için geç kalmış hissetmek nasıl bu kadar yani iliklerimize kadar işliyor yani. Sosyokültürel bir durum çünkü bunun içine doğuyor ve büyüyoruz yani sürekli geç kalıyorsun. Şunu yapman lazım. Bu yaşında bunu yapman lazım gibi gibi öğretiler bize aşılandığı için en temelinde bunu yaşıyoruz ve bence bunun çözülmesi gerekiyor en başında. Tabii geçmişe dönüp kimse çözemeyeceğine göre iş yine bize bu yaşında yirmili yaşlarında kendi ebeveyni olan ve kendi sorumluluğunu alan bizlere kalıyor. Ya bunu da bir kere falan giydim herhalde ya. Çok severek almıştım mesela. Niye giymiyorum bunu? Bilmiyorum. Biraz yazlık bir şey ya bu. Bunu yazlık şeyine kaldırayım, hurcuna. Ay en sevdiğim kayık yaka üstler. Gerçekten böyle aralıklı olarak bok gibi hissetmek bir meslek olsaydı bayağı para kazanırdım. Sürekli proaktif gözükmek de tabii ki o da bir savunma mekanizması bu arada. Aşırı meşgul ve sürekli bir şey yapıyormuş gibi gözükmek. İnsanların daha çok bence şeffaf davranması gerekiyor. Ben de eskiden böyle çok abi tamam ya her şeyi göstermeye gerek yok. Her şeyi anlatmaya gerek yok. Sürekli sanki mutluymuşum gibi. Yani zaten insanlar kötü bir hayat yaşıyor ve üstüne üstlük gelip burada nasıl hissettiğimi söylememeliyim ya da gerçekliği yansıtmamalıyım gibi düşünüyordum eskiden. Ama şu an hiç öyle düşünmüyorum. Bazen birinin de senin gibi hissettiğini görmeye ve duymaya ihtiyacın oluyor yani. Şimdi neredeyse bitti. Şurada topladığım çamaşırlardaki çorapları katlıyordum ve aklıma çok komik bir şey geldi benimle alakalı. Dolabımda hiç eşsiz bir çorap bulamazsınız. Yani tek bir çorap bulamazsınız. Hepsi birbiriyle eştir. Tek olan çorapları da çöpe atıyorum. Ve kimsenin benim çamaşırlarımı yıkamasına izin vermem. Çünkü her şeyin atıyorum bir çorabın diğer tekiyle beraber çamaşır makinesine girdiğinden emin olmalıyım. Böyle kontrol freak bir insanım ben ya. Bu arada çöpe atıyorum dediğim uzun süredir hepsinin eşi var. Yapmışlığım olduğu için söyledim bunu. Dipnot. <laughs> Yazdıklarımdan birkaç tanesini şuradaki burca koydum. Bazalı bir yatağa geçersem eğer bakalım. Daha bulamadım öyle güzel bir baza. Kıyafetlerimi yatağın altına sıkıştırmama gerek kalmayacak. Evet.
Tırmanışsal. Böyle yukarılara tırmanıyorum. Çünkü eşofmanlarımı ve hoodie'lerimi falan oraya koydum. Bu taraf hemen hemen bitti. Şurada geçen gün çekime gitmiştim. Bavulun içinden de kıyafetler çıktı. Şimdi bunları yerleştireceğim. Burada atkılarım var. Burada kazaklarım var. Burada tişörtlerim var. Burada crop ve atletlerim var. Burada uzun kollarım ve hırkalarım var. Burada eteklerim ve altlarım var. Burası bitmiştir. Ayırmam gerekeni de oraya ayırdım. Onun için yorumlardan seçeceğiz. Öğrenci arkadaşlarım için. Şimdi bir de burası var. Burayı düzenlemedim. Burası hep aynıydı zaten. Ceketlerim ve pantolonlarım vardı burada hep. Buraya bir şey yapmadım yani. Burası zaten çok dağılmıyor aslında. Hep yani düzenli, askılı olduğu için. Yani böyle dürüp katlamak biraz şey ya, meşakkatli bir olay ya. Kotlarım burada. Koyudan açığa. Ben obsesif örüntüler gösteriyorum galiba. Burada da kürklerim, ceketlerim, montlarım falan var işte. Bu son ve ilk baştaki kısımda hiçbir sıkıntı yok. Sadece burada gerçekten buraya ben trench kotumu da asıyorum. Uzun kürkümü de asıyorum. Şu aşağısı karışıyor bu kısım. Bu kısımda bence çanta ve şapka olmamalı. Ben yer yok diye onları oraya koydum. Kemerlerim falan da burada var. Benim galiba onun için böyle ince bir dolap almam gerekiyor. Şu ya da şu tarafa ya da hani şuraya bir yere. Çünkü odamda boşluk alan var ama güzel yönetilemedi bence. Bunlar burada çok karışıyor. Ben istediğimi bulamıyorum. Çekmeceler iyi. Çekmecelerde bir sıkıntı yok. Burada pijamalarım, taytlarım, braletlerim var burada. Altta da çoraplarım, kilotlu çoraplarım, boxerlarım, kilotlarım falan var yani. Orayı göstermiyoruz falan. Ay bir o kadar da zor bu dolabı adam etmek. Daha şurada köşede ikinci el aldığım kıyafetler var. Onları göstermem gerekiyor. Yıkadım ama göstermedim yani daha. Orada bekliyorlar. Video çekmem gerekiyor onun için. Bir de onlar girecek şimdi dolaba. Bir gün şöyle dolap aşağı şak diye inecek falan diye korkuyorum. Sağlamdır herhalde diye düşünüyorum. Dolabım bu arada IKEA Pax dolap. Bunu ben yaptırdım kendim içini falan. Orada dizayn ettik. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Burada iki tane askı olsun. Burada işte altı tane, beş tane raf olsun. Altında çekmece olsun falan diye böyle tasarladık dolabı. Şimdi biraz yine kaydırmak istiyorum. Aralarda baktım ama çok bakmadım. İzmir biletimi check-in yapmam lazım. Saat altı buçuk. Bir şeyler atıştırıp sonra da karşıya geçeceğim. Karşı Kadıköy. Orası içinde, burası karşısı. Hiç öyle bir İstanbul tribine <laughs> girmeyeceğim. Şu an bulunduğum noktadan karşısına geçeceğim. Şunu belki giyerim diye koymadım. Ama şimdi benim düşük omuzlu üstlere biraz zaafım olduğu için ve bu da şu an çok hoşuma gittiği için bunu giyeceğim. Üstüme şöyle kalın bir kaban giyerim. Birazdan çıkacağım zaten. Ve şöyle bir bitki çayı içip bir şeyler atıştırıp gideyim. Artık ben de airfryer'lı bir kızım arkadaşlar. Çok mutluyum bu konuyla alakalı. Suyu ısıt. Açayı ananas. Açayı deyince aklıma açayı, açayı, aç ayı oynamaz esprisi geldi. Neyse. En sevdiğim bardağım bu arada. Şu sıralar dudaklarım bir çok kuruyor. Neden anlamadım. İşte kurumaz yani normalde. Ya bu kadar kurumaz. Kurur da.
Çok güzelsin. Çay. Bir buçuk su bardağı çiğ. Can dün bana pislik bir şekilde bir kilo ekmek kadayıfı söylediği için bunu şu an Yiğitlere götürüyorum. Çünkü yani İzmir'e gideceğim ve ben bunu tek başıma yiyemem. Diyabetim zaten yememem gerekiyor. Ama yedim yani. Yalan olmasın. İnsanlar orada yesin güzel güzel diye götüreyim. Çantamı da alıyorum. Görüşürüz Pipet. Görüşürüz. Atkımı da taktım. Çıkıyoruz. Koşmama rağmen yetişemedim. Çünkü bana ne oluyor şu sıralar bilmiyorum. Bir böyle topuklu ayakkabı giyiyorum falan. Şöyle topuklu ayakkabıyla gerçekten yetişebileceğimi zannettim vapura. on beş dakika, kırk beş dakika. sekiz demiştik. Ben kırk beş dakika gecikiyorum ama İstanbul abi, İstanbul şartlarına göre düşünün. Burada insanlar geç kalabiliyor. Kesin donacağım. <laughs> Sonra niye hasta oluyorum, niye şöyle böyle falan. Ama vapurun tadı içeride çıkmaz ki. Dışarıda çıkar yani.
It's been a long, long time since I memorized your face. It's been four hours now since I
Evet, geldim. Abi kamerama bir şey oldu. Yanlışlıkla elim bir şeye bastı ve renk ayarı gitti.
Şimdi tuna melt yiyoruz bu arada.
Bu zencefillik... Kanka üstüne şey mi var?
Yok.
Ay.
Yok artık.
Kanka gerçekten öyle zannettim bu arada. Aa, Tuna Mert yapmış.
Zaten.
Come to my cottage mı? Aşk.
Sen gelir misin? Ama asıl.
I'm coming to the cottage. Bana tişört.
Hangisi?
No. Arkası çevirsen, arkası çevir.
Ama Alper kim?
Ay öleceğim.
O ne demek?
O ne demek? O ne demek?
Evet. Alper hoş geldin.
Şarkıyı çok seviyorum.
Hoş buldum, hoş buldum.
Bu şarkıyı çok seviyorum.
Bak.
Dump'taki şarkı mı peki?
Çok uzun süre böyle gitti.
Yok.
Dump'ına koydum farklı bir şarkı mı?
Ben ben Dump'a beşinci bölümün son şarkısını koydum.
<laughs> Beşinci bölüm son şarkı.
Kanka çok komik buradaki. Evet, o mimiği çok komik.
Ben cidden esnetiyorum şu anda. Of abi hep beraber bir spora mı gitsek ya?